Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki flash transfer gelişmesini konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ediyorum abi. İzleyicilerimize de hoş geldiniz diyelim ve hemen e, hızlıca e, giriş yapalım istiyorum ben. Çünkü Galatasaray'da sol bek transfer konusu aslında uzun zamandır konuşuluyor, tartışılıyordu. Angelino transferinden sonra da e, sezon başı yapılan Angelino transferinden sonra da orada bir türlü istenilen seviyeye gelinememesinden dolayı Galatasaray tekrardan düğmeye bastı transfer için ve son olarak gündeme gelen isimlerden bir tanesi diyelim. Şu an ciddi şekilde konuşulan isim Leonardo Spinazzola ismi oldu. İtalyan milli takımından aslında oyuncuyu tanıyoruz. Roma'dan tanıyoruz. Atalanta'dan tanıyoruz. Yani İtalya Ligi'nin önemli oyuncularından bir tanesi kendisi. İtalyan futbolunun da hani e, bence son yıllarda yetiştirdiği e, en önemli bek oyuncularından bir tanesiydi. Bir dönem çok e, şanssız da bir sakatlık yaşadı. Az, az sonra e, onun da e, detaylarını konuşacağız ama Spinazzola Galatasaray'ın ciddi anlamda gündeminde diyebiliriz abi.
Yani şöyle Murat, Galatasaray peki ne arıyor gerçekten? Ona bir bakmak lazım. Galatasaray'ın aslında iki arayışı var. Birincisi merkez orta sahaya takımı savunma anlamında taşıyabilecek bir merkez oyuncusu aranıyor. Ek olarak da sol bek için de bir arayış var. Fakat Galatasaray'ın buradaki bakış açısı biraz daha şöyle gelişiyor bildiğimiz kadarıyla. Eğer sarı kırmızılar merkez orta sahaya adeta Torreira gibi takımı taşıyabilecek bir oyuncu çıkartabilirse bu oyuncunun Angelino'nun bu hücum oyununu dengeleyebileceği düşüncesiyle birlikte sol bek hamlesini biraz rafa kaldırma ihtimali var Galatasaray'ın. Ama Spinazzola gibi isimlerle yapılan görüşme, daha doğrusu temaslar, menajer toplantılarının altında yatan sebeplerden biri de yazın biliyorsun Paredesler, Fredler derken merkez orta sahada çok fazla isim Galatasaray'da konuşuldu ve finalinde de Ndombele geldi. Ve eğer ki bu kış transfer dönemi de merkez transferinde Galatasaray tatmin edici bir yol alamazsa işte o zaman Galatasaray'ın hedefleyeceği isimlerden bir tanesi Spinazzola olacak. Yani Galatasaray'ın şu anda bazı oyuncularla temaslar kurduğunu net söyleyebiliyoruz. Ve te- kurulan bu temas sonrasında da muhtemeldir ki resmi imzalar atılabileceği dönem geldiğinde sarı kırmızılar çok hızlı bir şekilde e, en az bir transferi yapacak ama en fazla da öngöremiyorum ama merkez orta saha sol bek, hatta Nelson giderse belki de stoper için Galatasaray'ın bazı hedefleri olabilir Murat.
Evet, İtalyan sol bekinde bu sezonki durumu ortada abi. on bir maçta forma giydi, yedi yüz elli altı dakika sahada kaldı oyuncu. on maç Serie A'da ligde çıktı. Bir tane de Avrupa Ligi maçı var. Bu maçlarda bir golü iki asisti bulunuyor. Şimdi aslında Spinazzola'ya şu şekilde bir sakatlık tablosuna getirmek istiyorum. Oyuncu Euro iki bin yirmide bundan işte üç yıl önce falan çok ciddi bir sakatlık yaşamıştı. Bu sakatlığı da şöyle görebiliyoruz. Aşil tendonu yırtı olarak yazıyor burada. elli altı maç kaçırdı oyuncu, çok ciddi bir ameliyata girmişti o dönem ve yani Euro iki bin yirmide hatırladığımız, İtalya milli takımında hatırladığımız hani aslında kötü anlardan bir tanesiydi. O turnuvayı İtalya kazanmıştı ve final maçında da yani oyuncu oynayamadı zaten Spinazzola. O arkadaşları, takım arkadaşları da ona bu şekilde bir jest yapmıştı. O sezon, yani o sezon değil, o şampiyonanın en kilit oyuncularından bir tanesiydi Spinazzola ve ekranda da gözüküyor şu an Belçika maçında bir sakatlık yaşadı, oyundan çıktı. Gerçekten hani o turnuvanın da akılda kalan anlarından bir tanesiydi. Genel anlamda kariyerine baktığımızda aslında İtalya Ligi'nde oynayan bir isim. İtalya'da Juventus gibi, yine işte Atalanta gibi, son olarak Roma gibi takımların formalarını giymişti. İtalya Ligi'ni çok iyi biliyor zaten. Galatasaray'a da baktığımızda abi geçen sezondan bu yana özellikle İtalya Ligi'nden gelen oyuncuların e, ciddi anlamda takıma hani bir e, işte uyum sağladığını görebiliyoruz. Uyum problemi yaşamadığını görebiliyoruz. Spinazzola da ayrıca şu an ekranda da var. E, çok yönlü bir oyuncu olması Okan Hoca'nın da elini çok rahatlatacaktır ki. Yani burada baktığımızda Galatasaray için hani sol bek olarak konuşsak da aslında Spinazzola'nın kariyerinde biraz daha sol kanat olarak oynadığını görebiliyoruz. Bu da biraz o özellikle Atalanta yıllarında e, üçlü savunmanın e, öndeki beşli e, bloğun sol tarafını oynayan bir oyuncuydu oyuncu. Bundan dolayı da tabii çok yönlü bir isim, biraz hücumcu bir oyuncu. Bunu söyleyelim. Angelino ile benzer tarafları da var diye düşünüyorum abi, açık söylemek gerekirse.
Evet, Angelino ile olan benzer tarafı da aslında ekrandaki tablodan da izleyenlerimiz çok rahat görüyorlar. E, hücuma çıkmayı seven bir oyuncu aslında. Yani orijinal mevkisi de aslında sol bekten daha çok orta sahanın solu, yani sol kanat oyunu. Hatta üç beş ikinin biraz da o beşlinin solu. O yüzden Galatasaray'ın bu transferi yaparken de e, dikkat etmesi gereken nokta, Angelino'yu frenleyemeyen Galatasaray Spinazzola'yı frenleyebilecek mi? Yani bunu hesaba katması lazım gibi gözüküyor. Ve ek olarak da tabii oyuncunun birçok oyuncuya göre artı kılan başka noktası da bu kadar joker bir oyuncu olması. Yani farklı mevkilerde fazlaca maça çıkabilen bir oyuncu ve bu yüzden de tabii Galatasaray'ın tercihleri konusunda da biraz daha Spinazzola'yı öne çıkartıyor olması doğaldır ki skora katkısında da bence azımsanmayacak kadar yüksek katkısı var Murat. yirmi bir gol, otuz dört asistlik bir performansa bakarsak üç yüz otuz altı maçta elli beş maça katkı sağlıyor oyuncu. Yani aslında e, kağıt üstünde bir bek ve sol açık gibi düşündüğümüz zaman e, üç yüz otuz altı maçta elli beş gol, takribi altı maçta bir skora katkı yapmayı başarıyor kendisi.
Evet, burada tabii ya önemli detaylardan bir tanesi de oyuncunun hani artık sözleşmesinin de sonuna geliyor olması burada transfer anlamında da Galatasaray'ın elini kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Bir de abi bence Spinazzola'daki en önemli detaylardan bir tanesi ve hani Angelino'dan farkı ve genel anlamda sol beklerden farkı şu: oyuncu sağ ayaklı bir oyuncu ve e, önceki yıllarda mesela Nagatomo'yu hatırlıyorum. Nagatomo aslında sol ayaklıydı ama yani sağ sol biraz Nagatomo'da karışıktı diyebilirim. Spinazzola da sağ ayaklı, ters ayaklı bir bek ki aslında yine Euro iki bin yirmiye döneceğim. O turnuvanın e, öne çıkan isimlerine baktığımızda işte Denzel Dumfries öyle, e, Mahle vardı yine Danimarkalı bek oyuncusu. Ters ayaklı beklerin öne çıktığı bir turnuvaydı. Spinazzola da yine o turnuvada çok öne çıkmıştı ters ayağıyla. Ya ters ayaklı olması önünde oynayacak işte Zaha veya Kerem, e, artık kim oynayacaksa e, hani onların da oyununu etkileyecektir. Galatasaray'ın da oyununu bence etkileyecektir. Bu da farklı bir tercih anlamına geliyor. Spinazzola e, bence yani eğer bu transfer gerçekleşirse devre arasında takıma hem tecrübesiyle katkı sağlayacaktır, hem e, çeşitliliğiyle katkı sağlayacaktır, hem de tabii o uluslararası arenadaki e, tecrübesiyle birlikte bence Avrupa'da eğer devam ederse Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde veya en kötü ihtimalle bence Avrupa Ligi'nde her anlamda katkı sağlayacağını düşünüyorum İtalyan sol beki.
Katılıyorum Murat ve yayının da sonuna doğru gelirken de oyuncunun katkılarıyla alakalı Murat fazlaca detay verdi. Ekrana getirebileceğimiz grafiğimiz varsa onları da getirelim Murat hızlı bir şekilde. Ee, onlar üstünden de gideriz ama tabii ki Galatasaray deneyimli ve performanslı savunma anlamında alabileceği oyuncu arayışında. Ee, işte sakatlık geçmişiyle alakalı da e, ekrandaki tabloya bakarsak da aslında e, şunu söylemek lazım Murat. Oyuncunun e, majör sakatlıkları var. Özellikle Aşil tendon yırtığını tabii ki de yadsımamak lazım. Ancak bu sakatlıkların da e, tekrar edip etmediğini iyi incelemek lazım. Yani kariyeri boyunca aslında fazlaca sakatlanan bir oyuncu. iki bin on yedi on sekizde bir yirmi sekiz maç. Çapraz bağdan dolayı. İşte geliyorsun yirmi bir yirmi ikide elli altı maç. Bunlar çok yüksek rakamlar. Hatta aşağıdan yukarıya doğru toplamaya çalışalım. on yediden on sekize bu sene altıncı sezon neredeyse. yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, kırk bir, kırk beş, elli, elli sekiz, elli sekiz, elli altı daha yüz on dört, yüz yirmi bir, yüz yirmi beş artı yedi, yüz otuz iki maç. Murat yüz otuz iki maç kaçırmış oyuncu son altı sezonda. Sakatlıklar yüzünden kaçırdığı maçlar.
Öncesi de var abi, onu da ekleyeyim.
Hadi, ha, doğru, on yedi on sekizden yani yüz otuz sekiz maç dedik. Burada da yirmi yirmi beş maç daha var on yedi on sekiz sezonundan. yüz otuz sekiz, yüz kırk sekiz, yüz elli sekiz, yüz altmış üç. Murat yüz altmış üç maç son altı yılda. Yani buradan bakarsak da aslında biraz sancılı bir tablo bu. O yüzden de belki de Galatasaray evet bu oyuncuyla ilgi alaka içerisinde ama bunu da unutmaması lazım.
Ee, ya son olarak şunu ekleyeceğim abi bu konuyla alakalı. yüz altmış maçın üzerinde bir kaçırdığı maç sayısı var ama işte o hani elli altı maç var. Ee, yani saha içerisinde pozisyon gereği olmuş bir pozisyon o da. Şimdi tabii diğer sakatlıkları da çok e, bilemiyorum. Yani e, temasla mı oldu yoksa antrenmanda mı oldu vesaire. Ama o elli altı maç biraz hani e, tabii talihsizlik diyebilirim. Son olarak yayını kapatmadan önce bir izleyicimizin güzel bir yorumu var. Bence ben beğendim yani yorumu. Hemen ekrana da getireceğim. E, Murat Bey'in, Murat Tunalı'nın yorumu. Yine yanlış olur demiş Spinazzola için. Senelerdir sadece sol açık bek oynayan birini almak ve onu dörtlüye koymak bize yine zaman kaybı olur. Üçlü oynasak Angelino daha fazla katkı verir demiş. Bu anlamda izleyicimize de katılabiliyorum. Yani Angelino'da da aynı şey yaşanmıştı. Şimdi Spinazzola da biraz daha o üçlüye yatkın bir oyuncu olduğundan dolayı da hani dörtlünün sol beki değil tam olarak. Yine aynı problemler yaşanabilir. Bu da tabii önemli noktalardan bir tanesi diye düşünüyorum. Abi çok teşekkürler değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimize yine teşekkür ediyorum. Onlar da yayına destek oldular. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmına yorumlarını yazmaya devam edebilirler. Onları da önümüzdeki tüm yayınlarda e, tekrardan değerlendiriyor olacağız. Bu yayını eğer beğenirlerse daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşabiliriz. Bunu söylemiş olalım. Ve Futbol Plus'ta e, yayınlar gün içerisinde devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.